Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsanevi karakter Leon'u satın alıp bir sürü maç yapacağız. Şu an satın aldım bile. Hemen destansı savaşımız açılıyor. Bir seçeceğim. Şimdi Leon'un seviyesini artıracağım. Seviye dört, seviye altı yaptım. Sıcak bölgeye knockout'ta giriyorum. İlk defa Leon'la oynayacağım. Takımıma iki tane mina geldi. Karşıya gümüş aşama birileri geldi. Kolay. İlk turu. Görünmezlik basacağım. Direkt öldüreceğim. Çok iyiymiş. Leon. Yıldız oyuncu da oldum. Cidden çok iyi oynadık. Şimdi savaş topu gireceğim. Haritaya bakmayacağım çünkü Leon çok güçlü. Karşıya yine kolay kişiler geldi. Görünmezlik derken direkt gol attık. Takım çok iyi oynuyor.
bir sıfır iniyoruz. Çok kolay. Gol attık bile. Herhalde. Evet. Yıldız oyuncu Angel olması lazım. Evet. Olmuş. Yine kazandık. Maç çok güzeldi. Şimdi Brawl Hokey'e gireceğim. Acaba Brawl Hokey'inde nasıl oluyor Edgar? Şöyle Leon. Takıma Belle geldi, Buster geldi. Güzel. Ben şöyle pençe göstereyim. Gol attık. Leon olunca herkes böyle kolay kolay öldürülüyor. Top bende. Göremiyorlar beni. Gol attık. Bravo Kane'de üç gol atmamız lazım. O yüzden bir gol daha atmamız lazım. Hadi ya, son golü ben atayım. Yendik. Çok kolaydı. En çok hasar ben olmuşum. beş kişi öldürerek ve hiç ölmeyerek. Çok güzeldi maç. Şimdi Duello'ya gire- gireceğim. İkinci savaşım ve doğru olsun. Başlıyoruz. Hmm, şey de geldi, bir geldi, Ems geldi. Benim için şu an bir tek B ile Ems. Şey, şöyle kolay. Vallahi öldük ama.
Ama belki ve Lori'ye karşı şansı yoktur. Kaybettim. Ama şimdi gizli silahım Edgar. Edgar gelince işleri bitiyor herkesin. Korkuyorum. Ana, Edgar'ı bile öldürdü. Çok güçlüymüş. Herhalde max seviye şöylesi. Duello'da Leon iyi olmuyormuş. Şimdi temizlik beşe beşe girdim Leon'la. Karşıya kim geldi? Bizim takıma iki tane Lola geldi. Ve Lori geldi. Brock geldi. Ko- kolay yeneriz, yeneriz. Bizim takımda Skip varken karşı takım neymiş? Rosa'yı öldürdüm. Olsun, görünmezlik kullanacağım. Görünmezlik kullandım. Görünmez oldum. Bakın buraya saklandım. Karşı takım şu an rahat olmuyor. Görünmezlik kullandı. Ben öldürmemişim. Zafere dört puan kaldı. Bizim takım çok iyi oynuyor. Allah. Ve maçı yirmiye dört yendik. Çok kolaydı. Yıldız oyuncusu kit olmuş. Ben iki kişi öldürmüşüm ve hiç de ölmemişim. Leon iyi. Dinozor Leon. Buradan hemen alıyoruz ve çok güzel kostüm. Dinozor Leon'u aldık. Şimdi seç dedim. Özel rozet de geldi. Vallahi. Hemen buradan özel rozetimizi seçelim. Tek hesaplaşmaya gireriz herhalde. Seçtim Leon'u.
İnşallah çok zor rakipler gelmez. Yani kit biraz şey o kadar. O vuruşları dinozor pençesi atıyor. Vuruşlarını beğendim. Menzili dolunca böyle sinirleniyor. Öldürdüm, saklandığını sanıyor. Aa, ölmemiş. Ama şimdi öldü. Tabii de öldürdüm. Hemen şöyle yeni rozetimizi basalım. sekiz bitle kaldım galiba. Görünmezlik bastım. Birinci olduk be. Çok güzel kostüm. Leon'un kendisini de çok beğendim. İyi ki kostümü almışım. Arkasında dinozor şeyleri var. Kuyruğu bile var. Çok güzel yapmışlar kostümü. Şimdi bir açılıyor. O da sonra Mortis, Tara, Byron, mister P seçeneği var. Ben burada Mortis alacağım. Gizemli karakter. Star yolu böyle gidiyor. Kaç savaşım oldu? kırk dört. Leon geldi. Çift hesaplaşmaya gireceğim. Acaba çift hesaplaşmada nasıl? Leon çok güzel. Oynamadım ama güzel olduğunu şimdiden tahmin ediyorum. Takımıma da altın birisi geldi. Barley var yani. Barley genelde çok kullanılıyor. Atladık yine. Yükleri. Mortis var. Öldürdüm. O Barley. Ben öldüreyim onu. Ya hepsini bu çaldı. Alamıyor ultisini. Orada kalacak mecbur. İnternet. Görünmez. Gidiyorum Jackie'nin yanına. Öldürdüm Jackie'yi. Grom vardı. Grom'a dikkat. Uf, öldürdüm.
Şuraya saklandım. Görünmezlik bastım. Oho, kazandık. Öldürdüm. Takım arkadaşı nerede acaba? Aa, gariban bir şey. Ama ölmüyor ki. Çok iyiydi. altmış kupaya. altmış kupaya geliyor. Leon. Kostümünü ben çok beğendim. Ben siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi üçlü hesaplaşmaya gireceğim. Acaba üçlü hesaplaşmada güzel mi Leon? Hemen şöyle yeni rozetimizden basalım. O ortada bir sürü yük var. Üç yükümüz oldu bile, çok iyi. Orada Shade var. Shade Pem'e bile ölüyor ya. Bu ne? Görünmezlik bastım ama kar öldü. İnternet çok kasıyor ve ölmüşüm. Doğdum. Devrede öldürdüm. Şeydi de öldürdüm. Görünmezlik bastım. Ve birinci olduk. Ben Leon'u çok beğendim. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Kostümü de güzel. Bir videonun sonuna daha geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.